Merhabalar, Konya Koyuncu Jeep Bayisi'nden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bugün Jeep'in ailesine yeni katılmış olan yüzde yüz elektrikli aracımızla beraberiz. Gelsin intro. Evet, bu heyecanlı müzikten sonrasında devam ediyoruz. Aracımız bahsettiğimiz gibi yüzde yüz elektrikli olup doğayla tamamen dost bir araç ve aracın teknik özelliklerinden başlayacak olursak donanımlarına, şehir içerisinde bizlere beş yüz elli kilometre bir menzil sunmakta ve uzun yolda dört yüz kilometre kadar bir menzil sunmaktadır. Tabi bu menzil değerleri ortam koşullarına göre değişkenlik gösterebilmektedir. Aracımızın diğer özelliklerine gelecek olursak, elektrikli motorun üretmiş olduğu yüz elli altı beygirlik bir güce sahip. Bununla beraber sıfır yüzünü dokuz saniyede tamamlayabilen bu araç, diğer donanımlarda bizlere standart olarak Türkiye'ye en üst paket donanım seviyesinde Summit versiyonunda gelmektedir. Bunlar neler diye bakacak olursak, ön arka park sensörleri, adaptif led farlarımız, elektrikli bagaj, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, kör nokta yardımcısı, katlanır ayna, çarpışma önleme yardımcısı gibi sistemlerimiz standart olarak sunulmaktadır. İç kısımda hem konfor hem güvenlik olarak sunulan donanımlar ise kablosuz Apple CarPlay, Android Auto, otonom sürüş seviye iki kullanımı ve bunların haricinde iklimlendirme olarak kışın zorlu şartlarda aracınızı derecesini ayarladığınızda araç sizlerin belirlediğiniz saatte istediğiniz sıcaklıkta sizi karşılamış oluyor. Daha detaylı bilgilere erişim sağlayabilmek için sizleri bayimize bekliyoruz. İyi sürüşler dilerim.